Merhaba Kolay Zeka takipçileri. Bu videoda perspektif yani perspektif transformları işliyor olacağız. Ben yine her zamanki gibi en baştan bir tane notebook açtım. Bunu Kolay Zeka çekirdeğimi seçerek çalıştırıyorum. Şimdi perspektif transformslar şu şekilde. Örneğin bu ekranda görünen fotoğrafı ileri geri, sağa sola döndürmek değil de yatırmak gibi düşünelim. Ama sadece bunu ileri geri sağa sola değil, etrafından dört farklı nokta seçerek, mesela bir yamuk şeklinde seçerek yapabileceğimiz dönüşümler. Şimdi bunun bir örneğini yapalım birlikte. Bunun için dediğim gibi önce dört tane kaynak nokta seçeceğim. Şöyle yapalım. Kaynak anlamında source points diyeyim ben buna. Bir de dağıtılmış diyelim, yani distribute diyelim. Ona da D S T point diyeceğim. Bu D S T point zaten fotoğrafımızın köşeleri olacak. Onu da hiç bilmeyenler için, ilk defa bu videoya gelenler, kursun diğer videolarıyla karşılaşmayanlar için şöyle göstereyim. Şöyle açıklamak gerekiyor bunu. Yukarıdaki görselimizin önce bir shape'lerini öğrenmemiz gerekiyor. Image nokta shape diyerek bu hücreyi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş üç kanallı bir fotoğrafımız var. Burada gösterildiği gibi. Zaten bu D S T points dediğimiz şey bizim için yeni oluşacak fotoğrafın köşelerinin nerede olması gerektiğidir. O yüzden bunları X ve Y düzleminde şu şekilde tanımlamalıyız. Bunu bir önce NumPy listesi olarak şöyle yazacağım. NumPy float diyeceğim. Float otuz ikiyi seçelim. Bu şekilde yapılıyor. Bir array açıyorum ve bu array'in içerisine de dört tane yeni noktayı belirtmek için bu şekilde veriyorum. Bunları tabi virgülle ayıracağız. Virgülle de ayırıyorum. Şimdi virgülle ayırdığım köşeli parantezlerimin içerisine fotoğrafın noktalarını, tam köşelerini vereceğim. Bu iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beşi kullanarak. Önce x'i ve y'si sıfır ve sıfır olan, daha sonra iki yüz yirmi beşe sıfır olan, saat yönünde dönüyoruz. iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş olan, bir de sıfıra iki yüz yirmi beş olan noktalarımızı belirtiyorum. Dediğim gibi sol üst köşeden başlayarak saat yönünde dönüyoruz. Şimdi aynı listeyi kopyalayıp yukarıya da yapıştıracağım. Burada da şöyle bir yol izleyeceğiz. Aşağıda buna karşılık gelen köşeye fotoğrafın hangi noktasını gerdirelim. Yani umarım iyi anlaşılmıştır. Gerdiriyoruz. Tıpkı bir balonu köşelerinden şişmemiş bir balonu çeker gibi. Örneğin şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yukarıdaki hücremizin axis of kısmına on yazıp burayı tekrar çalıştıracağım ki gözümüzle şu noktaları bir görelim. Örnek veriyorum. elliye elli noktasını, yani tam olarak şu noktayı seçersem güzel olur. Peşine saat yönünde. Şimdi elli şöyle yüz yetmiş beş, ee, biraz aşağı inelim, hatta şu köşelerden seçelim. iki yüze iki yüz olsun. Bir de bu sefer de bu köşeye yakınlaşalım. yirmi beşe iki yüz yeterlidir. Fotoğrafın o noktalarını almak istiyorum. Şimdi bunu ben bir buraya teker teker yazayım. İlk noktaya elliye elli demiştik. İkinciye saat yönünde yüz yetmiş beş x'i y'si elli olacak şekilde. Tamam. yüz yetmiş beşe elli. Bunu iki yüze iki yüz yapalım. Sol alt köşemizi de yirmi beşe iki yüz yapsak yeterli. yirmi beşe iki yüz. Evet. Şimdi biz ne istiyoruz? Şu tanımladığımız noktaları buna dönüştürmek. Onun için bir perspektif dönüşüm matrisi hesaplamamız gerekiyor. Buna da matris ismini verelim. OpenCV'nin kendisinde bu fonksiyon mevcut. Zaten ismi de Get Perspective Transform. Şimdi neyi neye çevirmek istiyoruz? Kaynak olan noktalarım S R C point'i distributed adını verdiğim D S T points'e çevirmek istiyorum. Tamam. Şimdi bu işlem, bu matris şunu yaptı. Bildiğiniz üzere matrislerimiz birer fotoğraf. Şimdi bizim uyguladığımız yeni fotoğrafın da ölçüleri iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş oluyor. Ölçülerinde, yani piksel büyüklüğünde, fotoğrafın boyutunda bir farklılık yapmıyoruz. Bu bize bir aslında yeni matris oluşturuyor. Bu matris düşündüğümüz zaman bizim yeni fotoğrafımız olmalı. Bunun için de bir fotoğraf, bir yeni görüntü tanımlamalıyız. Buna da mesela warped image diyeceğim. Şu şekilde tanımlıyoruz bunu yine C V ikiden warp perspective fonksiyonuyla. Şimdi biz neyi neye çevireceğiz? Yukarıdaki görselimiz var. Görselimizin adı image. Image'ımızı neye çevirmek istiyoruz? Yukarıda tanımladığımız matrise. Matrisi veriyorum buraya. Peki bizim boyutumuzun ne olması lazım? Matris boyutumuz iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş olmalı. Ben bunu bir çalıştırayım. Gördüğümüz gibi herhangi bir hata yok. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şuradan değişkenler görünümünü açacağım. Gördük mü? Matrisimiz bizim üçe üçlük bir array'miş. Hı, görüntüleyemiyormuşum ben bunu. Şimdilik gerekli değil. Warped image'ımızın da size'ı burada belli. iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş. Yine image'ımız ile aynı. Şimdi bunu görselleştirmek için kolaylıkla şöyle bir şey yapalım. Yukarıdan kopyalayalım. Bunu şuraya warped image R G B diyelim. Image yerine de warped image'ımızı verelim. Bunu renkli görsele çevirelim. Bunu sürekli dediğim gibi alışkanlık haline getirecektik OpenCV'de çalışırken. Şimdi ben bunu görselleştirirken bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hangi noktaları nereye görselleştirdiysek, nereye gerdirdiysek onu daha iyi görebilmek açısından şöyle bir for döngüsü yazacağım önce. Döngüde göstermek için bir fotoğraf daha kopyalayacağım. Orijinal fotoğrafımızdan bir fotoğraf kopyalayıp şurada bahsettiğimiz S R C points'i fotoğrafın üzerinde göstereceğim. Bir önceki derslerden gördüğümüz çizdirme fonksiyonları ile birlikte. Şimdi image with points diyeyim buna, noktalarla birlikte. Normal görselimizin bir kopyası olacak bu. Image nokta copy. Tamam. Şimdi buna noktaları üstüne çizdireceğim. Bunun için şöyle yapalım. For diyeyim. Point in S R C points. Hatırlarsanız C V ikiden circle'ı çağıracaktık. Neyin üzerine? Image with points'in üzerine. Şöyle bir şey yapacağım buna. E, tuple formatında verirsem her bir pointleri as type integer diyeceğim buna, bir hata vermemesi için. Böyle yapmayınca hata veriyor. Şimdi sanırım bir de burada e, genişliğini ve renklerini vermeliyiz. Fakat hangi sırada vereceğimi bilmiyorum. Burada da çıkmıyor. Şöyle bir çalıştırıp deneyeyim, bana söyleyecektir. Evet, radius yarı çapını istiyor. Mesela yarı çapı örnek veriyorum üç olsun. Tekrar çalıştırayım, ne istiyor? Bu sefer de rengini istiyor. Ben genellikle böyle deniyorum. Tam bir şeyin hangi sırada verileceğini ezbere bilmiyorsam. Rengi de iki yüz elli beşe iki yüz elli beş ve sıfır olsun. Yine açık maviyi severim. Çalıştıralım. Demek ki şu an burada bir arıza yok. Şimdi bir de bir tahminim var. Sanırım eksi bir deyince de içi dolu oluyordu. Onu da bir çalıştırayım, arıza var mı? Yok. Evet. Büyük ihtimalle bana içi dolu bir görsel. Yani circle, circle yerine bir daire çizecek. Yani çember yerine bir daire olacak. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra yukarıdaki görselimi de R G B formatına çevireceğim. Şöyle şunu kopyalayayım, yapıştırayım. Image with points. Bu da R G B formatı olanı seçiyorum. Image with point. Bunu da bir çalıştıralım. Herhangi bir sorun yok gibi görünüyor. Şimdi gelelim gerçekten görselleştirmeye. Şimdi görselleştirme fonksiyonumuzu yazalım. Gerçi bu bir fonksiyon değil. Fig diyorum, A X diyorum. Hatta şöyle axis yazalım doğrudan. Matplotlib'den faydalanıyoruz. Subplot. Subplot olacaktı galiba. Evet. Bir satır, iki sütun ve şu şekilde fig size eşittir ona beş şeklinde olsun. Tamam. Şimdi axis sıfır için imshow dedikten sonra hangi görseli göstereceksek onu seçiyoruz. Önce image with points R G B olanı yazalım. Ardından bunu kopyalayıp hızlıca yapıştırayım. Birinci axis içinde yukarıda çevirdiğimiz warped image R G B'yi görselleştirelim bakalım. Bu hücreyi çalıştırmayı unutmuşuz. Evet, şimdi görselden de anlayacağımız gibi bu nokta, yani yandaki fotoğraf, sağdaki fotoğraf bizim için esnetilmiş bir fotoğraf, gerilmiş bir fotoğraf gibi değil. Sanki böyle tutulmuş yamuk bir fotoğraf gibi değil. İşte bunlar içe bastırılmış. Bunlar biraz çekilmiş. Bakarsanız iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş formatına tamamlanmış bir fotoğraf. Hatta şöyle bir şey yapalım. Biraz daha net bunu anlarız. Bu noktayı kulağa kadar içeri alalım. Bu iki noktayı da iyice açalım. Şimdi kulağa getirmek için ikisini ben yüz yirmi beş yapsam daha iyi olur. Şunu yüz yirmi beş yaptığımda bunları da iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş ve bu iki yüzü de iki yüz yirmi beş, yani tam köşelerden çekiştirdiğimde, daha doğrusu köşeleri sabit tutmuş oluyorum şimdi. Bu notebook'un tümünü tamamen yeniden çalıştırayım. Gördük mü? iki yüz yirmi beşe iki yüz yirmi beş ve kulaklar da burada. Bu fotoğraf bu şekilde. Dediğim gibi sanki bu taraflar daha fazla çekilmiş de esnemiş. Kafanın yarıçapı artmış. Bakın burada kafa gövdeye oranla daha büyük. Kuyruk bıyığa kadar geliyor. Burada ise kuyruk bıyığı çok daha fazla geçmiş. İşte bu bir perspektif döndürme işlemiydi. Umarım anlamışsınızdır. Anlaşılmayan bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.